Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün Brawl Stars'a girdim. Günlük kutu açtım. Yani Eve'le oynayarak soygun haritasında hepsini test ediyordum. Otis çıktı abi. Otis zaten benim yan hesabımda olan bir karakterdi. Abicim üç seviyeye kadar yükseltebildim. Hızlı bir şekilde <clears throat> konuşamadım ya. Hızlı bir şekilde açıklamasını da okuyayım. Otis duvarlara mürekkep atarak resim yapan genç bir sokak sanatçısı. Gerçek adını kimse bilmiyor. Bu da onun gizemine gizem, gizem katıyor. Yani arkadaşlar, yani gizemli olmasına şaşmamalı Otis'in. Bana bu aralar çok karakter çıkıyor ve arkadaşlar bu akşam yedide mega kutular geri geliyor. Arkadaşlar bunu direkt Brawl Stars kendi açıkladı bildiğiniz üzere. Hadi bakalım. Otis. Genç sokak sanatçımız. Aa, Melody. Otis, Otis'in geldiği sezonda da ben ilk Brawl Stars videomu çekmiştim. Birazcık fantezide oldu bu. Ha, bu botmuş ya. Zero bot. Arkadaşlar Zero botların hikayesini de bilenleriniz vardır. Susturdum ve zehirledim onu. Ben mi yanlış gördüm? Frank, ben senin içinden uyku çıkartacağım. Köşeye sıkıştım. Anam, Allah. Arkadaşlar sus, susturuyor ya Otis. Çok güzel oluyor ya. Artı on iki kupam oldu. Geldi bana. Ve on altı bin kupada oldum. Günlük kutu gizemli oldu ve içinden Otis çıktı. Bana hep gizemli kutudan gizemli karakter geliyor ya. Vallahi bence bu da bir başarı. Profilimi de değiştirmem gerekiyor. Full Leon. Frank'le doğduk. Ama mesafemi koruyabilirsem alabilirim. Aldım arkadaşlar. Umut. Türk kardeşimiz. Arkadaşlar. Sonunda şu oyunda Türk biriyle karşılaştım ya. Çok mutluyum. Selam. Sen niye öyle çalılar ateş ediyorsun? Beni mi bulmaya çalışıyorsun? <gasps> Anam, anam, hayır. Çok pis dağıldı arkadaşlar. Adamı tebrik etmek lazım. Buna yenilgi animasyonu da komikmiş bunun. Aa, kutu ender. Yani daha az önce şey verdi arkadaşlar. Kızamıyorum. Otis'e. Ender.
Evet. Otis ya. Şimdi arkadaşlar savaş topunda da deneyelim isterseniz. <clears throat> Arkadaşlar bugün dediğim gibi mega kutular geliyor. Ve günde iki video atacağım. Evet, bizim takımda Draco Chester. Ben hariç herkes efsanevi ya bizim takımda. Ama galiba ilk kill'i Chester değil ben aldım. Ya da Draco. Evet arkadaşlar hızlı bir şekilde ilk golü attık. Otis de güçlü karaktermiş yani. Susturdum abi. Susturarak hayatım mı kurtuldu benim? Aynen öyle. Aynen öyle. Kurtulamamış. Hayatım falan kurtulmamış ve bizimkiler ikinci golü attı. Evet, en iyi sahne bende burada. İlk sahne bakın. Bir kişi almışım. <laughs> Arkadaşlar neyse. Savaş topunda bizim takım çok iyi geldi. O yüzden ben tam bir gücünü göremedim. Çünkü bizim takım çok proydu. O yüzden ben hızlıca bir el daha girdim savaş topunda. Otis'in gücünü tam görmek istiyorum ben. Yarım böyle az değil. Gene mi? Neyse bunların rütbesi düşük. Evet bu sefer de el full bana kaldı. Kalmamış abicim, çok pro oynuyordunuz ya. Arkadaşlar yok. İstesem böyle iyi oyuncular gelmese. Ciddi ciddi söylüyorum bakın. Aa, Draco Amber yaktı. Oh be, bir gol de ben atabildim ya. Şu takıma bak. Bana hiçbir şey yaptırmadılar. Arkadaşlar on üç kupa daha aldık. Şuradan nakavta da girelim Otis'le. Elmas kapmacayı niye hiç giymiyorsun diyeceksiniz. Arkadaşlar elmas kapmaca çok karanlık. Burası daha az karanlık yani. Ben elmas kapmacayı pek de sevmiyorum yani. Böyle bir anda oyun dönebiliyor falan. Yok. Oynasana Spike. Boya sıkıyor ya. Boya sıkıyor ya. Yan hesabımda vardı arkadaşlar bu zaten de. Öldüm. Şimdi bizim Spike bunu şeyi hızlı bir şekilde alır. Herhalde. Evet. Pearl. Pearl da bu arada bir şey fark ettim. Acayip Pam'e benzemiyor mu? Arkadaşlar.
Susturdum. Adamı susturdum. <laughs> Yıldız oyuncuyuz. Wow. yedi kere kazanma serim var ya. Hiç, hiç mi kaybetmedim? Arkadaşlar şaka maka otuz çıktı bugün de ya. Karlı peki. <laughs> Ama gerçekten çok mutluyum ya. Arkadaşlar. Taktik yapıp taştım bu arada. Burnumla. Bir kez de o taktiği yaptığımda Amber çıkmıştı. Deneyebilirsiniz. Allah, alın şunu. Alın şunu başımda. Tamam. Amber Allah senden razı olsun. Vallahi gidiyorduk az daha ya. Şurada göz kırpmamızı da atalım. Bu emojiyi çok seviyorum. Çok havalı duruyor. Sus bakayım sen. Oğlum çok konuşuyorsun sen ya. <laughs> Adamlarla alay etmesi acayip kolay. Aa, bir ender kutuda. seksen kupa kas, kastım şu anda Otis'le. Yani. Bu arada beş efsane kutu açtım videosunda şahane karakterler geldi. O videoya da bakabilirsiniz. O kadar iyiydi ki. Hızlı bir şekilde deli yürek gibi atlıyorum ben. Anam çok güzel yere düştüm. Birinci kill. İki. Bu da iki dislike attım. Arkadaşlar şu dislike'ı da sonunda attım. Muhtemelen çoğunuz dislike atmamı istiyordunuz. Allah bizim bu ne yaptı? Arkadaşlar bu arada üç kişiyi aldım. O dört kişi almışım. Allah Allah. Herhalde bizim Bonnie'nin bir tane avına çöktü. Arkadaşlar rakipler çok kolay geliyor. Şu anda botlarla oynuyorum çünkü. Kupam düşüyordu ya. Ya kutu, kutular çok iyi de. Mega kutu geleceği için de heyecanlıyım. Çok güzel. Aa, Godzilla. Abi beni bekleseydiniz ya. Dışlandım. Ve bu beni üzdü. O yüzden ağlamamı atıyorum. Ve içimden canavar çıkıyor.
Bu sefer de ben sizi beklemiyorum. Hadi bakalım. Allah, keşke bekleseymişim. Öldüm. Ama arkadaşlar sonuçta e, adamı aldım. Sonrasında öldüm. Evet, bu oyunu da kazandık arkadaşlar. Dakika başı kazanıyoruz. on kez kazandım yani ardı ardına şu anda. Rekora gidiyorum. Şu güç puanını alırsam arkadaşlar Otis'i biraz olsun yükseltebilir miyim? Biraz belki şöyle ufak tefek. Ama çok düşük. Böyle belki dört seviye. Anca yaparım. Hayda. Zor olacak bu. Crow, Larry ve Lawrie, Mandy bayağı zorlayacak. Crow mu? Ya bak gene çıktı karşıma Crow ya. Belki bu mega kutudan çıkar diye düşünüyordum. Aa, galiba güzelim kazanma serisi gidecek. Arkadaşlar şu anda bizim takım bir ufak üstünlük kurdu. Ama zor geçiyor yani ya. Larry ve Lawrie tek başına dayanıyor şu an. Hadi Mandy ya. Hadi ya. Abicim bu Larry ve Lawrie hile ama ya. Ya böyle karakter mi olur abicim? Bu oyundan kaldırın şu karakteri ya. Tek kişi değil ki bu. Nita'yı da aynısını diyeceksiniz ama Nita'nın ayısı en azından daha düzgün. Daha botumsu. Lawrie'ye bak. Hemen öldürüyor. Aa, öldüm. Kazanma serisi gitti. Hem de çok kötü gitti anam. Ee, gitti mi kazanma serisi lan? Ana duruyor. Nasıl oldu bilmiyorum ama duruyor. Çift hesaplaşmaya geçtim arkadaşlar. Nasıl oldu, ne oldu vallahi ben de bilmiyorum. Ama oldu işte. O Buster'la takım olduk. Kafalarına bastıracağız. <laughs> Tamam, kabul ediyorum. Bayağı bir espriydi. Allah, bir takım tek başıma. Alabilir miyim o? Max'i. Allah, Piper. Piper yerine başka bir adam olsa aslında içlerinden geçerim de. Anam tek kaldım. Buster sen neredesin ya? Adamlarla bir ve bire girdim. bir ve ikiye. Adamlar az daha içimden geçiyordu ya. Bak hala daha neyin peşinde o Buster ya. Buster bir ve iki atıyorum ben burada, yardıma mı gelsen? bir ve bire düşürdüm de.
Arkadaşlar bizim Buster hiçbir şey yapmıyor ya. Oynamasını beceremiyor ki. Susturmasaydım orada ultiyle beni öldürecekti. Yalnız iki ve bir de aldım. Oo işte. İşte canım prolu. Gene mi iki ve bir geliyor? Aynen öyle. Hatta bayağı bir üç. Ahan bizim adam yardıma yetişti. Bizim adam son anda yardıma yetişti arkadaşlar. Yeniliyordum. Bir kişiyi almış ya. Ben orada altı kişiyi aldım tek başıma. Bu adamın yaptığına bak. Utanmalısın kendinden ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geldim. Bu bölümde Otis çıkardım. Ve yüz yirmi kupaya kadar kastım. Arkadaşlar Otis'in kostümlerinden de güzel. Pek de kostümünü bulamıyorum ben. Var da yani. Çok pahalılar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.